Merhaba arkadaşlar. Sınava sekiz gün kala hem T Y T hem A Y T için bilinmesi gerekenlerde çarpanlar ayırma sorusu çözeceğiz. üç dört beş yayınlarından bir soru çözeceğiz. Şimdi soruya geçelim. A eşit değildir B olmak üzere A kare bölü B, B kare bölü A gibi bir eşitlik verilmiş. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda A küp eşittir B küp olur. Bunu karşıya gönderelim arkadaşlar. A küp eksi B küp eşittir sıfır gibi bir eşitlik elde ederiz. Burada küp farkının açılımını yapacak olursak A eksi B çarpı A kare artı A B artı B kare eşittir sıfır olacaktır. Dikkat ederseniz A ve B birbirinden farklı dediği için o zaman burası sıfır değildir. Demek ki burası sıfırmış. Yani A kare artı B kare eşittir eksi A B. Direkt sıfıra eşitledim ve karşıya gönderdim arkadaşlar. Şimdi burada bir payda eşitleme yapalım istenen ifadeyi bulmak için. A ile A'yı, B ile B'yi çarptım. A kare artı B kare bölü A çarpı B gibi bir ifade elde etmiş olduk. A kare artı B karenin yerine de eksi A B yazacak olursak eksi A B bölü A B ifadesi, bunlar sadeleştiği zaman aradığımız cevap ne çıkıyor? Eksi bir çıkıyor.